Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sohbete geçmeden sizi kısaca bir tanıyalım. Bir de sektöre giriş hikayenizi bir dinleyelim.
Herkese merhaba. Ben Adnan Yıldız. Aydınlıyım. Çelik konstrüksiyon ve makine imalatında otuz sekiz yıllık tecrübemizle bu firmayı iki bin yirmi yılında kurduk.
Evet.
Oğlumla beraber zeytinyağı ve pirna sektörüne, ayrıyeten gıda ve maden endüstrisine de makine hizmetlerimiz bulunmaktadır.
Güzel bir sloganınız var herhalde.
Hep aynı özveri, hep aynı kaliteyle yolumuza devam ediyoruz.
Güzel.
Müşteri memnuniyeti bizim için her zaman daha önemli.
Bu yolda sağlam adımlarla ilerliyorsunuz. beş yıl nasıl geçti? Memnun musunuz?
beş yıl memnunuz. Şu anda bayağı bir Gemlik'ten Antep'e kadar, Hatay'a kadar bir müşteri potansiyelimiz oluştu.
Siz zeytinin olduğu her yerde var mısınız?
Biz zeytin olduğu her yerde varız. Artı gıda ile ilgili balık sektöründe de varız.
Hmm.
Yani balığın olduğu yerlerde de varız. Yani şu anda çelik konstrüksiyon işlerimize mevcut. Yani hem makine parkımız, hem çelik konstrüksiyon, hem çalışanlarımızla burada bir on on iki kişilik bir ekiple bizler dahil yolumuza devam ediyoruz.
Evet. Hangi sanayideyiz? Kaç metrekare bir yerdeyiz?
Burası Aydın Efeler'e bağlı Assis Sanayi Merkezi. beş yüz metrekare kapalı alanımız mevcut.
Daha önce tabii zor şartlarda hep bunları yapıyordunuz. Artık güzel, daha verimli çalışacağınız bir yere gelmişsiniz.
Ama gitgide kendimizi geliştiriyoruz. Hem makine parkı olarak hem çalışma ortamımız olarak ihtiyaçlar neyi gerektiriyorsa yerine getirmeye çalışıyoruz.
Evet. Yani yatırımlarınızı sürekli bu yönde yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii, tabii, tabii. Yani önemli olan üretimi hızlandırma, kaliteyi artırma.
Evet.
E, amacımız bu.
Peki.
Müşteri memnuniyeti.
Şimdi teknik olarak hani biraz çalıştığınız coğrafyayı öğrenmek istiyorum.
Evet.
Nerelerde yoğunsunuz?
Şu anda zeytin ve zeytinyağının olduğu bölgelerin hepsinde varız.
Ege'de varız.
Gemlik'ten başlayın Marmara'dan, Marmara, Ege, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu'ya kadar varız.
Evet. Hı hı.
Hatay bölgesine kadar, Urfa'da, yani zeytin neredeyse biz oradayız.
Hatay bölgesine.
Ayrıca balık sektöründe de deniz sahil kesimlerin olmak üzere iç kısımlarda da varız.
Balık sektörüne ne yapıyorsunuz?
Balıkla ilgili pişirme, balık unu fabrikası diyelim. Yani tesisi.
Böyle tesis kurulumu yapıyorsunuz.
Evet, balık unu tesis kurulumlarını yapıyoruz.
Siz o zeytinle ilgili e, parkurun belli bir bölümünü mü yapıyorsunuz?
Biz zeytinle ilgili şu anda zeytin bir yerden giriyor, yani bant kovuluyor, yıkaması, malasör kırıcısı, malasör dediğimiz karıştırıcı hamurun olgunlaşmasını sağlayan o kısımları yapıyoruz. Sadece iki ünite var şu an için yapmadığımız, o da zamanla onu da hedefliyoruz.
Onları da, onları da ekleyeceğiz inşallah.
Evet, o da geldi arkasından, çünkü ilk anda bir, bayağı bir yatırım gerektiren, tezgah yatırımı gerektiren bir iş.
Evet. Evet. Bunu da zamana yaydınız.
Ama bu da zamanla zaten şartlar oraya doğru yönlendiriyor. Siz istemeseniz de o yola girince o yol bir yere yani mecbur onu yapmaya zorluyor zaten.
Evet. Yani sektör sizi bir yere bir şekilde, evet, evet. İnşallah bunlar da yavaş yavaş ilerli
İnşallah, inşallah. Yani şimdi beş yılında bu hale geldik. Bir beş yılında da Allah nasip ederse daha iyi bir yerlere gelmeyi hedefliyorum.
iyi yerlere kurumsal olarak Adımlarımızı atmaya başlamışız zaten.
Evet.
Peki. Size başarılar diliyoruz bu doğrultuda.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi burada hizmet yaptığınız firmalar var. Onlara neler söylemek istersiniz? Bir teşekkürünüzle.
Bizi tercih ettikleri için bütün müşterilerimize e, teşekkür ediyoruz. Biz desteklerinizi bekliyoruz.
Desteklerini de bekliyoruz değil mi?
Biz yaptığımız ürünlerin arkasındayız. Kalitemiz hep aynı, hep öz, aynı özveriyle e, yolumuza devam ediyoruz.
Evet, evet. Peki. Teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgilere. Şimdi röportajımıza oğlunuzla devam edeceğiz aşağıda.
Sağ olun. Tabii.
Size de başarılar, kazası belası güzel bir iki bin yirmi beş yılı olsun diyelim.
Sağ olun.
E, ağzınıza sağlık, sağ olun.
Cümlemize, hepimize. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, HEPAY makinedeki gezimiz devam ediyor. Şimdi imalat alanındayız. Uzay Bey yanımızda, firmamızın yetkilisi ikinci kuşak. İşte babadan gelen birikim, tecrübeyi artık birleştirmişler. Beraber yol haritalarını çizmişler. Devam ediyorlar. Şimdi farklı sektörlere yaptıkları hizmet başlıklarını öğrendik ama teknik bilgileri şimdi kendisinden dinleyeceğiz. Evet, nasılsınız?
Öncelikle merhaba. Çok sağ olun, sağ olun. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun Uzay Bey. Şimdi e, sohbete geçmeden kısaca sizi de şöyle eğitim hayatınızda bir değerli izleyicilerimize tanıtalım.
Tabii ben Hüseyin Uzay Yıldız. bin dokuz yüz doksan sekiz doğumluyum. Daha bu sektörün en gençlerinden biriyim diyebilirim.
Evet, evet.
Yani doğumumdan itibaren hep bu sektörün içinde olmayı istedim. Hep bu sektörde bir yerlere ulaşmayı istedim.
Bir ticaret yapalım istediniz.
Bir ticaretini yapalım. Ben hep makine imalatı tarafındayım.
Hmm.
Hep yani kendimiz üretelim.
Hayaliniz bu yön.
Yani kendimiz üretelim, kendimizin olsun istemiştim.
Evet. Güzel. Tamam.
Daha sonrasında babam Adnan Yıldız, onun da girişimleriyle iki bin yirmi yılında HEPAY Makine'yi kurduk.
Siz ne okudunuz? Üniversite hayatınız ne?
Ben Ege Üniversitesi Tarım Makineleri ve Teknolojileri Mühendisliği okudum.
Hmm. Tamam.
Daha sonrasında Adnan Menderes Üniversitesi'nde iki yıllık bir yüksek lisans tecrübem oldu.
Güzel, güzel.
Yine hepsini zeytin ve zeytinyağı üzerine tamamladım. Yüksek lisansımın da bütün tezlerimi, şeylerimi hep <laughs> yani ne derler bu yönde kendimi geliştirmek istedim.
Evet, evet, evet. Bu yönde ilerlediniz. Güzel.
Daha sonrasında giriştik. Ben de e, her konuda olabildiğince bir şeyler öğrenerek, sektöre daha da girerek, yani elimden geldiğinin her zaman daha fazlasını yapmaya.
Hı hı. İşin bütün detayı, püf noktalarını öğrendiniz.
Tabii.
Bunu uygulamaya koydunuz.
Evet.
Ee, kişiler çoğaldıkça müşteri portföyünüz, anladığım kadarıyla siz de kendinizin üzerine bir şeyler daha ne katarız, Ar Ge'yi nasıl güçlendiririz, kurumsal nasıl hareket ederiz diye herhalde bu yönde bir harita çizmişsiniz.
Evet. Tabii zaten bu sektör biraz farklı bir sektör. Yani her gün farklı bir şey öğreniyorum. Yani ben hiçbir gün diyemedim ki ben bunu tam yapabiliyorum.
Tabii tabii.
Ben bunu tam öğrendim.
Evet, evet. Ha, mutlaka eksiklerimiz oluyor. Üzerine kattıkça
Her konuda ben inanıyorum ki elli yıl sonra da o eksiğim olacak.
mutlaka, mutlaka.
Yani bu sektörde hep o teknolojiyi takip etmemiz lazım. Kendimizi geliştirebilmemiz lazım.
Çağımız ne gerektiriyorsa
Çağımızın ötesine geçebiliyorsak ötesine geçebilmemiz lazım.
evet. Peki, güzel. Şimdi e, sizi tercih eden müşterileriniz var tabii.
Çok teşekkür ederim. Hı hı.
Yıllardır bu işi yapıyorsunuz farklı branşlara.
Evet.
E, herkese ne söylemek istersiniz? Hani bir teşekkürle cümlelerinizi de toparlayalım.
Öncelikle sadece benim müşterilerim değil, sadece benim makinem alanlar değil.
Başka makineler kullanıp biz onlara da destek oluyoruz her zaman. Onların bakımlarını, servislerinde, bakım onarımlarını da yapıyorlar.
Bakım onarımlar da yapıyorsunuz değil mi siz? Evet.
İlla bizim yani HEPAY makinenin makinesi olmasına gerek yok.
Evet, evet.
Farklı firmaların da olabilir. Benim tek dediğim e, kendileri üretimden vazgeçmesinler. Çünkü yılmadan yani o yani bazen ne derler ona, insan içi şey olur işte yapmazsak mı acaba, şey, asla o şeyden tereddütten vazgeçmesinler.
Ha, evet. Tereddüt yok.
Üreten kazanır. Hatta benim e, üniversitede bir profesör, profesörüm şey demişti.
Üretsinler.
İmalat yapmak, üretim yapmak, ne üretirseniz üretin. Gerçekten bu dünyadaki en kutsal şey demişti.
Evet, evet.
O yolda ilerleyelim hep beraber ve ben de onların ilerlediği bu yolda gençliğimle, ekibimle, komple hepimiz çalışma arkadaşlarımızla yedi yirmi dört hepsinin her zaman yanındayız.
Evet. Evet, peki. Teşekkür ediyorum güzel sözleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Size kazası belası güzel yıllar dileyelim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Bol kazançlar dileyelim.
Sağ olun.
Sektörünüzle ilgili hizmet arayacak herkese alt banttaki bilgilerden size ulaşsınlar. Siz onlara daha sağlıklı bilgi vereceksiniz diyelim.
Mutlaka.
Onun taahhütünü de yapalım. Kolaylıklar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Çok sağ olun. Siz de sağ olun.